Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Yazmamla birebir aynı olan Altın Başak 23 numara. Bu da Altın Başak 450 numara. Bir de beyaz kullandım. Tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Modelimi de göstereyim. Şu şekilde çok tatlı, çok kibar bir model oldu. Yapımı da çok zevkli gerçekten hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimin yapılışına da geçelim. Böyle ara mesafesinde 6 tane böyle trabzan bıraktım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İlmeğimizi bu şekilde yaptıktan sonra tığımızı bir defa dolayıp herhangi bir tığ battısının içinden girip önce bir, sonra 2, 2, 1 trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzan hemen tepesinden kapattım. Araya bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Modelime tekrar dönüyorum. Burada ben 2, 4, 5 tane yaptım. 8 tane yapacağız bu şekilde. 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. 2, 4, 6, 7 oldu. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım.
Bir zincir, bir doladım. Yine sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Bir tane kiprik boş bırakıp ikinciden ilmeğimi sabitledim. 2, 4, 6 tane bu şekilde trabzan kalmış oldu. Modelimin düz kısmını çevirdim. Hemen bu zincirimin altından bir sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. 2 zincir çektim, bir doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. 2 doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Tığımı 3 kez doluyorum. Yine yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Şimdi 4 defa dolayacağım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Böyle 4 tane trabzanımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 kez doluyorum. Yine yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Burada en son yaptığım hemen trabzan tepesinden kapattım. Şimdi aşağı doğru iniş yapacağız. 5 kez dolamıştım en son. Şimdi 4 kere doluyorum. Tığımı 4 kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Şimdi 3 kez doluyorum.
Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. 4, 3. Şimdi iki kez doluyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Şimdi bir kez doluyorum. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Şimdi iki zincirle iki zincir çektim. Yine yuvadan girdim, kapattım. Yine ipimizin kanadından aldık hanımlar. İki zincir yuvadan girdim, kapattım. Şimdi burada dönüşte yaptığımız trabzanın hemen tepesinden bir sık iğne ile buraya geçiş yapıyorum. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, önce bir, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir, bir doladım. Sıradakinden girip 3 defa da trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Buraya yine 8 tane bu şekilde yaptıktan sonra buradaki modelimizi yapıp devam ediyoruz. Ben şimdi hemen uç kısmındaki çiçeğini yapayım. Beyazla devam edelim. İlmeğimi yaptım. Burada 8 zincir çekmiştik. Şöyle göstereyim. Hemen şuradan 8 zincirimin içinden İlmeğimi sabitledim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Bu şekilde burayı 2, 4, 5 oldu. 8 tane yapıyorum. 2 zincir kapattım. 6 oldu. 7, 8. Bir zincir çektim. Hemen burada ipimi kesiyorum. İplerimi de yaktım arkadaşlar. Bu şekilde böyle çıtı pıtı çok kibar bir modelimiz oldu. Çok tatlı oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim bir de. Böyle harika bir model oldu. Yapımı da çok zevkli. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu. Çok da kibar oldu. Bugünlük bu kadardı. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.